HoLEP ameliyatının en ideal ameliyat olduğundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Kapalı yöntemlerden farkı nedir? Neden en ideal ameliyat HoLEP ameliyatıdır?
Şimdi öncelikle kapalı yöntemlerde ne yaptığımızı gösterelim. Bakın, kapalı yöntemlerde prostatı küçük küçük parçalar halinde çıkarıyoruz. Çok büyük bir prostatı tamamen çıkarmak mümkün değil. Mutlaka doku kalır ve biraz fazla kanama olur. Greenlight diye bir yöntem var idi. Vaktiyle çok kullanılıyordu. Onda da lazer ışınını tutup prostatı buharlaştırıyorduk. Fakat bu yöntemde de doku kalıyor. Bu hastalar 6-7 sene sonra tekrar şikayetleri oluyor, bize geliyorlar, biz bakıyoruz doku kaldığını görünce onlara yeniden şimdi anlatacağım HoLEP ameliyatını yapıyoruz. HoLEP ameliyatı ideal bir ameliyat. Neden? Çünkü bakın burada prostatı bir portakala benzetecek olursak <clears throat> biz prostatın kabuğunu tamamen hastanın kendi prostatına benzetiyoruz. Yani bu prostatı, portakalın kabuğunu yerinde bırakıyoruz. Ve portakalın içini de hastanın büyümüş olan kendi prostatına benzetiyoruz. Ve çıkarılması gereken kısım işte o portakalın içi. Dolayısıyla kabuk ile portakalın içi arasına giriyoruz. Bu şu demek, hastanın kendi prostatı ile sonradan büyüyen kısım arasına giriyoruz. İçeride hiç büyümüş doku kalmıyor. Bundan dolayı da hasta ameliyat sonrasında çok rahat ediyor ve bu ameliyat, HoLEP ameliyatı ileride tekrarlamıyor.